Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altay. FIFA 16'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci maçımıza çıkacağız ve birkaç tane transfer yapmayı planlıyorum bu bölümde açıkçası. Transferle alakalı bir santrafora ihtiyacım var. Hızlı bir santraforu, kuvvetli bir santrafor istiyorum ben. Pozisyon olarak tabii ki de atak olacak. Rol santrafor. Transfer durumu transfer listesinde olsun ki daha rahat yapalım ya da kiralık da olabilir. Bakalım uyruk, ülke, yaş geçelim. Arayalım. Bakalım. Tanıdıklardan da bulmaya çalışalım bir. Bakalım tanıdıklar ne durumda? Santrafor var mı arada? Berat Tosun var ama o da çok yavaş bir şey yani. Biraz zamanla şey yaparız, tanırız, sıkıntı yok. Merkeze geldik hemen ve ilk maçımıza, ikinci maçımıza çıkıyoruz. İkinci maçımız Çaykur Rizespor'la. İkinci zorlu maçtan eminiz arkadaşlar. Hemen başlatıyorum maçı. Bakalım ikinci maçta nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Önümüzdeki bölümler şey yapmak istiyorum açıkçası ama transfer yapmak istiyorum dediğim gibi. Eksiğimiz varsa onu tamamlamaya çalışacağım. Santrafor'a ihtiyacım var.
Hi there, everybody.
Santrafor'a.
Delighted to have you along for the ride for this game.
Hızlı bir şeye ihtiyacım var.
Alan Smith will be on commentary.
Bakalım onu bir şekilde araştırıp bulacağız yani. Ve maç başladı.
Coming up against each other today, Beşiktaş against Çaykur Rizespor.
Hutchinson. Olcay.
For Beşiktaş, this is their lineup today.
Oğuzhan. Quaresma.
Tolga Zengin starts in goal. Mario Gomez is the lone striker today.
Hutchinson. Veremedi. Ah be Mario Gomez.
We can tell he knows the game.
Quaresma topu çaldı.
The sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Hutchinson. Mario Gomez. Quaresma verdi. Quaresma göremedi. Vuramadı. Vurmaya çalıştı. Ah, sıçtık.
The play.
Quaresma sakatlandı. Ulan hiçbir şey de olmadı be Quaresma.
There was a foul. The referees have seen the situation, supporting player alongside.
Helal. Helal. Çok güzel bir kontraya kalkabilir Beşiktaş. Mario Gomez, ya Mario Gomez koşmayı bırakıyor ki bir anda. Kwekwe. Kweke. Kweke ya da bilmiyorum. Hayır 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 hayır. Uzaklaştır.
Goes for goal!
Useful block in those circumstances.
Tosic. Güzel verdi Tosic.
Dusko Tosic.
Mario Gomez çok güzel gördü. Quaresma'ya doğru bir orta ama olmadı. Güzel orta açamadık orada.
You think about starting an attack. Mario Gomez.
Mario Gomez, Hutchinson. Hutchinson ya böyle kötü vurulmaz ama ya.
Hits. <laughs> Very comfortable for the keeper here.
Hiç rahatsız etmedi lan şeyi, kaleciyi. Evet, Çaykur Rize tek başına oyun oynuyor şu an.
Not rushing it here. Moving from one side to the other.
Offside, offside, offside.
That's up to the goal.
Offside lan. Ha.
It's inside.
Adam ol.
The assistant has said.
Otur yerine.
When he looks back now, I think he might be a bit disappointed because the strike
Hala koşturuyor ulan. Birazcık saygı be. Sylvester orta açıyor. Defans.
able to make a good interception.
Oğuzhan topu çaldı ama pası geçiremedi. Güzel bir fikirdi ama olmadı. Gökhan Töre çok güzel sıyrıldı. Gökhan Töre Mario Gomez'e. Mario Gomez topu alamadı. Quaresma'da kaldı top. Quaresma Mario Gomez'e verdi. Gomez döndü vurdu. Ah!
Hit hard, but straight at the goalkeeper.
Vitandi. Quaresma gidiyor. Quaresma omuz koydular ya abi.
So we're still waiting for that first goal.
Evet arkadaşlar, ilk yarı 0-0 berabere bitti. Gördüğünüz gibi onlar çok fazla top bekletip çok fazla oyunu soğutuyorlar. Beraberliğe gelmiş gibiler yani. Biz de bastırıyoruz elden geldiğince.
Everyone settling back in their seats.
Artık bakalım.
Second half is underway.
Evet, şu an gene gördüğünüz üzere oyunun ağzına sıçıyor Çaykur Rize.
Cedric Makiadi.
Makiadi. Of, çok güzel açtı. Çok güzel gitti. Aman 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 ya. Aman ya.
And he scores! That is textbook from him.
Ulan gol geliyorum dedi ya. Ne kuve kuveymiş be arkadaş ya.
Sometimes as a defender you need a bit of luck, and he didn't get it there, and it fell at the feet of the man on the spot, the scorer.
Bek. Gökhan Töre'ye verdi.
Has opened the scoring 1-0 here.
Gökhan Töre ebenin nikahına kadar yolum var Gökhan Töre. Bek aldı topu. Bek olmasa zaten. Quaresma.
Mario Gomez.
Mario Gomez.
Good passing here.
Quaresma gol be!
Goal.
Gol! Gol be! Sezonun ilk golü be! Aslanım benim, o ne biçim gol sevinişi be!
Sometimes isn't it, when you're in that sort of position?
Çok güzel girdik be! Anında cevap verdik. Anında.
Here is
Anında cevap verdik. Ve kendi kalesine saydı.
time to score here now.
<laughs> Ulan ya. Nasıl kendi kalesine sayar lan o? Adam bildiğin yapıştırdı ya.
Gökhan Töre araya girdi. Gökhan araya girdi. İkinci mi geliyor? Mario Gomez.
Here's a chance.
Vurdu. Ah!
Pressure on the play, that's why it's gone out.
Oyuncu değişikliğin vakti geldi. Ne yapabiliriz? Ben açıkçası çift forvete dönmek istiyorum. Ya da böyle olsun. Tamam. Quaresma'yı soldaydı Quaresma. Sağa aldık Quaresma'yı. Solda Olcay var. Bu burada. Hutchinson'la Oğuzhan'ın yerini değiştirelim. Mario Gomez çıkartıyorum. Şeyi alıyorum ve sol kanada Kerim Frei'yi alıyorum.
Quaresma.
Quaresma. Cenk'e verdi. Cenk. Olcay'a verdi. Olcay. Kerim Frei. Kerim.
What
Kerim. Ah!
a good interception by
Yapma. Kerim Frei. Bek'e döndük. Bek.
Andreas Beck.
Quaresma.
Shot up!
Quaresma.
No issue.
Korner. Yani korner kazandırdı. Cenk. Dönen top. Frey boş kaldı. Ah! Cenk vurdu. Frey vurdu. Ah! Aman Allah'ım. Gökhan Töre.
It's a very good goal to level the
Ah be ya. Kaleci aldı.
Nothing wrong with that tackle.
Ve berabere bitti.
Referee's blown his whistle. It's finished one.
Evet. Arkadaşlar gördünüz nasıl kaçırdık? Nasıl kaçırdık? Evet arkadaşlar, bir önceki maçta falan benim görüntüm vardı ama bir önceki maçtan sonra şu maçı, şu yapacağım maçı iki defa yapmaya, üç defa yapmaya kalktım. İki defa oyun kapandı, bir tanesinde de mavi ekran yedim. Ve bir önceki maçta olan görüntü kaydım kaydolmadı mavi ekran yediğim için. O yüzden o bölümü ben siz izlemiştiniz. Yeni geldim ekranımıza. Tekrardan merhaba. Mersin maçı önemli bir maç. Artık kazanalım yani. 2-3 deneyişimde de gol bulamamışlar iki takımda. Neredeyse ilk 45 dakika falan oynamıştım yani, öyle söyleyeyim. Ona rağmen olmadı.
Mersin İdman Yurdu starts the 11.
Evet. Maça tekrar başladık. İnşallah bu sefer bir sıkıntı olmaz. Ne mavi yerim, ne şey yaparım.
This is the home team lineup.
Oğuzhan.
Quaresma.
Quaresma. Gökhan Töre'ye verdi. Gökhan Töre geriye oynadı.
It's his third competitive game in charge of this team.
Hutchinson'a.
Through the second one, and there were some good signs, Alan, weren't there?
Hutchinson topu kaybetti. Of, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
I think there were. He's inching his way slowly towards changing things at this club.
Ersan araya girsin.
So each passing match, he
O taça çıkar o.
That's going to be a throw.
Taç. Bir ben söylüyorum. Gökhan Töre'ye doğru bir pas. Gökhan Töre çok güzel aldı topu. Gökhan Töre gidiyor. Gökhan Töre verdi pasını.
He's got his shot off now.
Gomez.
Saved by the goalkeeper at full possession.
Kaçırdı. Gomez.
Referee's given a corner to Besiktas.
Şaşırt bizi be Gomez. Hutchinson vuramadı. Oğuzhan'da kaldı top. Oğuzhan. Quaresma'ya verdi. Quaresma Trivela vurdu.
Great hands by the goalkeeper to make that kind of...
Mihailov.
Almost ordered his teammate to give it back to him there.
Of çok kötü.
And shoots! Good play by the defender.
Uuu. Çok güzel girdi Rodolfo.
No, lost possession here.
Topu kaybettik gene. Ersa Allah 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 Allah'ım ya Rabbim ya.
Defender reads it it. He can hit it here. Score!
Abi bir anda bir iki tane üst üste top kaybı illa golle sonuçlanıyor ya.
well, that into the top right-hand corner. Oh, keeper, he can only wave at that.
Hutchinson.
With the advantage as we stand, Mersin Idman Yurdu.
Beck. Taç kazandı Beşiktaş.
Taking the look off the player out for a throw.
At hadi top toplayıcı at hadi at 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 at. Sen atana kadar. Balcı.
These two have got a great understanding with their passing. Shots on here.
Aman ne oluyor ki?
Really should have
Tek başına oynuyor herifler. Tek başlarına pas çeviriyorlar falan.
the chances he's had.
Hiç pas hatası falan yok yani gördüğünüz üzere. Pas hatası falan sıfır.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress. He's got his shot off now. At full extent, and the goalkeeper makes the save.
Bunu nasıl vuruyorsun oradan yani?
Corner is given to Mersin Idman Yurdu.
İlginç. <laughs>
That's a splendid clearance. Gomez.
Ya ne yapıyorsun abi?
Broken up by the defender.
Ne yapıyorsun ya?
Thought the cross could come in.
Ne yapıyorsun ya? Beni delirtti bu takım ya. Bir bok yaptıkları yok Allah için ya. Quaresma, Mario Gomez siktir git. Sosa girsin Quaresma yerine. Olcay'ın yerine de Fry girsin. Bakalım nasıl bir üçlü olacak.
Hutchinson.
Gomez, Gomez Allah cezanı versin. Senin kadar yavaş bir insan görmedim hayatımda. Ulan ben bile senden hızlıyımdır ya. Böyle bir şey yok ama ya. Abi ne oyuncu değişikliği yapabiliyorum, ne başka bir şey yapabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ki ya. Bak nereden nereye geri pas atıyor. Yavşağa bak ya. Kay lan. Bak. <laughs> Allah belanızı versin.
Decision is a tackle.
Kodumun çocuğu. Ne? Dakika kaça kadar oyaladı yavşak ya. Ve bak nasıl zaman oynuyor. Sadece zaman oynuyor bak.
There's going to be a throw in after that tackle. And that's a quick reaction from the thrower. Game on again.
Çıktı. Ver pasını. Hadi gençler.
I think there's a split in the fans.
Hadi Sosa.
They're all roaring, Alan, but some of them probably roaring to defend this 1-0 lead and some roaring for the attackers to add to it.
Oğuzhan. Kerim Frei.
Yeah, I think one or two roaring for the final whistle too, but I've got a little bit.
Sosa.
Souza, he just reached it, the goalkeeper.
Vurdu.
Shots on here.
Hutchinson vurdu. Ama gerisi gelmedi.
That's across the field. Well, that's it. The final whistle.
Evet. Üçüncü maçı da kaybettik. Yani iyi mi oynadık, kötü oynadık. Oynayamıyorum ki. Top gelmiyor çünkü benim ayağıma yani. Sana sinirleri bozuluyor ya. Evet arkadaşlar, bir tane transferimiz var. Yeni bir transfer yaptım. Onu da şimdi göstereceğim ben size. LK1 şeyden aldım arkadaşlar. Gençler Birliği'nden aldım. Yüksek bir miktar aldım. Belki tecrübesizliğime denk geldi ama bilmiyorum. Mario Gomez'i ilk 11'e almıyorum arkadaşlar. Mustafa Pektemek de varmış gerçi. Biz de onu falan atladık hep ama olsun. Kerim Frei'yi ilk şey alıyorum. Sosa'yı ve Kerim Frei'yi ilk 11 alıyorum. Olcay'ı çıkartıyorum. Quaresma'yı sağ ortaya çekiyorum. Sosa ortada kalıyor. Oğuzhan ortada. Bakalım bu şekilde deneyelim bakalım. Belki bir galibiyet getirir bu şekilde bize oyun. Beşiktaş Antalyaspor maçı ve karşılaşma başladı. Bu sefer galibiyetle sonlanmasını umuyorum maçın.
Coming on for Besiktas.
Kerim.
For Besiktas, this is their lineup today.
Güzel sıyrıldı.
With the way this manager likes to play, that four's going to sit pretty much in place, and the two in midfield as well.
Yeah, that defensive two won't be going too far.
Serdar Özkan.
They won't be getting ahead of the ball many times. They'll be just trying to feed it into those front four lads.
Serdar.
And it will go into the middle now.
Ortasını açtı. Kaleci Tolga.
Cross far too close to the goalkeeper.
Keeps it going.
Eto. Rıdvan Şimşek. Serdar Özkan. Topu kazandık. Kerim Frei. El Kabir. Abi direkt topa müdahale bile yok ya.
Turnover there.
Yani direkt adama müdahale ve hiçbir şey yok yani. Vallahi çok ilginç. Yani topa değmiyor bile adam ama ilginçtir yani. Çok garip. Sosa al topu. Hutchinson.
Hutchinson.
Kerim
Sosa.
Oğuzhan. Ama olmadı.
Ease the pressure.
Sosa'ya gelmedi top.
Samuel Eto'o.
Eto, Tosic, Serdar Özkan.
It's a passing game, and my word, they're passing it well here.
Beck, Hutchinson.
Sosa.
Sosa, Quaresma. El Kabir'e gelmiyor.
He's got across to make the interception.
Gene gelmiyor. Gene gelmiyor.
Coming.
Pas atamıyoruz.
Chico. Touch of the ball. Chico.
O kadar kişinin arasından alam. Oha! <laughs>
Got his shot off now.
Oha!
The goalkeeper, but over the bar as well, just.
Tolga. Ersan Gülüm. Oğuzhan.
Sosa.
Hutchinson. El Kabir'e verdi.
Quaresma.
Quaresma.
Chico.
Güzel bir pas hatası daha Beşiktaş'tan. El Kabir.
And that's foul, and they'll get a free kick for that.
Ya yapma. Ne yaptım? Çok boşluk var. Çok boşluk var. Ve adam yardırıyor gidiyor. Kimse de dur diyemiyor herife.
It's in for Eto'o.
Eto da geliyor oradan kafayı vuruyor ama çok şükür.
Well, see what this one brings.
Topla oynamam %26. Yani siz düşünün yani. Topla oynamam %26.
Corner put into the goalkeeper's territory, really.
Kerim. Sosa.
There's some this move.
Ya ver o pası işte.
Well, that was concede themselves. Samuel Eto'o
Tosic. Oğuzhan. Oyunu açıyor Beşiktaş.
will be 1 minute.
Bek. Hutchinson.
The fourth official's electronic board of added time.
Ya yapma buna.
Wasteful pass, unforced error, really.
İlk yarı bitmeden bir gol gelir mi? Derken hayallerimizin ağzına sıçtan düdük geldi. Evet, en azından 0-0 bir puan bir puandır diyeceğim ama bu maçta en azından bir galibiyet almamız gerekiyor.
There's great anticipation here as we get ready for the second.
Cross it! Sometimes attack is the best form of defence. They've been doing a lot of defending. Now they can do a bit of attacking and relieve some stress at the back.
Rıdvan. Antalyaspor bastırıyor sağ kanattan. Tolga çıktı.
Punched away by the goalkeeper. The cross is in.
Hutchinson.
And here's the header.
Vuruş Tolga.
Goalkeeper hangs on.
Tolga Quaresma'ya attı hemen. Quaresma ile ileri çıkabilir Beşiktaş. Bek'e döndü.
With 45 minutes gone, and on the first 45 minutes for these club, what do you think he's done?
Bek. Quaresma. Geriye oynadı.
Room for improvement, I think you could say, from this lad.
Hutchinson. Oyunu açıyor Beşiktaş. Oğuzhan.
Sosa.
Sosa'ya verdi. El Kabir. El Kabir pasını veremedi.
A good in.
El Kabir. Bek. Çok güzel sıyrıldı. Bek açtı ortayı ama
The cross. Well, the ball deserves his grasp.
Quaresma yetişir mi? Quaresma yetişti, tuttu topu. El Kabir oynadı Quaresma. Çok şık, güzel bir pas. Paslaşmalar sonuç getirmedi.
Control the situation for the moment with that interception.
Evet, paslaşmalar sonuç getirmedi. Baştan.
Oh, there goes the cross.
Çok kötü geldi ve Tolga.
Well, too much danger.
Helal Tolga. İleri çıkmada sorun yaşıyoruz derken sarı kartlık bir hareket gördük şu an.
What's the ref's going to do? Oh, yellow card. Yeah, quite right.
Hutchinson'a verdik. Hutchinson
That will help ease the pressure.
pas geçmedi. Geçse güzel bir denemeydi aslında baktığın zaman.
Cheap.
Atağa kalkıyor Antalyaspor.
To stretch the opposition using the wider areas here.
Topu kaybetti. Ve Beşiktaş bir daha topu kaybetti mi?
Real good contest between these two as they jostle for position.
Helal. Quaresma, Hutchinson. Gökhan Töre. Ya tut o topu artık ya.
Almost ordered his teammate to give it back to him there.
Bek ne yapıyorsun abi? Git git tribüne git anasını satayım.
Oh, it's
Geldi.
got in the way of that, blocked it well.
Hoo.
Well, they cleared it. And it's a heading chance.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
That's top quality, no doubt about it.
Herif pıt diye attı gol anasını satayım ya.
People want to head the ball, Martin, and this player did, and certainly attacked that corner with a lot of desire.
Giler mi attı? Bizdekiler uyuyor baksanıza. Koşacak halleri yok. Buna nasıl bir çözüm bulabileceğim ben ya?
So the first goal, it's 1-0. We can tell he knows the game. He has a sixth sense there to get to the right position.
Bizdekiler de koşma isteği yok ki baksana.
Coming to the business end of this match, isn't it? And they're still looking for that elusive goal.
Yeah, the crowd trying to gee up their players, trying to get behind them, trying to produce a bit better than we've seen so far.
O topu var ya. Yazıklar olsun. Evet arkadaşlar, bu maçı da kaybettik. Gördüğünüz gibi top ayağımızda kalmıyor.
Not a good day at the office.
Yani başka hiçbir açıklamam yok. Top ayağımda kalmıyor.
Topa sahip olma oranına bakın. %28'de %72. Yani hiçbir şey yapamıyorum ya. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Ayağıma top gelmiyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik şimdilik. Bir dahaki bölüme umarım daha farklı bir sonuca ulaşacağız. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Misafirler geldi galiba. Hoşça kalın.